Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hani şöyle bir tane intro yapmıştım ya. E, hatta video e, e, YouTube'a yayınlamıştım. Bakın şurada. Diğer arkadaşlar. Şimdi onu ben size nasıl yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar ben kendi kendime iki tane karakter yapmıştım. Erkek ve kız. Şimdi arkadaşlar ona göre intro yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni oluştura basıyoruz. Allah arkadaşlar ya ne oldu? Ya ne oluyor Allah'ım? Heh. Yeni oluştur. Sonraki diyoruz. Ya, heh. Şimdi arkadaşlar mesela ben öyle şeyleri nereden buluyorum? Arkadaşlar bunun için tabii ki de ilk Google'a giriyoruz arkadaşlar. KineMaster'a değil. Sadece ben orayı işte ekran gibi göstermek istedim. Şimdi Google amcaya <clears throat> soft duvar kağıdı yazıyoruz. Soruyoruz yani işte Google amca. Ben öyle diyorum, Google amca diyorum. Arkadaşlar mesela böyle tatlı bir tane fotoğraf gördük. Diyorum ama aa çok tatlılar. Şey aslında soft olduğu için resimlerden de bulabilirim. Wallpapers diyorum. Yani duvar kağıtları. Arkadaşlar bakın burada çok tatlı şeyler var. Mesela ben şunu istiyorum. Şimdi arkadaşlar şuradan bir recorder'dan çıkart yapıyoruz. Hemen şuradan fotoğraflara giriyoruz arkadaşlar. Fotoğraflara. Burada ne alakası bu? Heh, screen recorder. Arkadaşlar şimdi şurada düzenleye basıyoruz. Kırp diyoruz arkadaşlar. Şurada kırpacağım çünkü. Aslında arkadaşlar siz de bunlara uğraşmayıp şey yapabilirsiniz. Resmi kaydet dersiniz. Onu da size hatta göstereyim. Şimdi böyle yapıyoruz. Evet bakın burada çıkıyor. Bu arada arkadaşlar burada o fotoğraf fotoğraf var. Burada mesela arkadaşlar şuradaki kızın adı Natalie. Buradaki erkeğin adı da Zack bu arada. Onu da ileride videolarda görürsünüz. Böyle bir fotoğraflar çektim. Tabii siz kendi istediğinize göre de yapabilirsiniz. Şimdi nasıl hani kaydede, kaydedersiniz dedim ya. Bak şimdi bakın. Böyle uzun zamandır böyle basınca bakın burada resmi indir çıkıyor. Arkadaşlar ne çıktı? Şurada üstte indirme yöneticisi var. Buradan bu var. Bu ne ya? Tövbe tövbe. Allah'ım ya Rabbim. Eyüzü bismillahirrahmanirrahim.
Neyse arkadaşlar, Google kafayı sıyırdı. Her neyse işte öyle yapabilirsiniz. Şimdi o zaman arkadaşlar KineMaster'a giriş yapıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar tabii siz mesela bazı şeyler istiyorsanız, mesela benim kullandığım bir şey istiyorsanız görüntü ek etiketlere giriyorsunuz. Arkadaşlar bakın zaten şurada hani şöyle çimenlerin yanında olan bir tane yer var. İşte o, o benim yaptığım bir tane. Neyse biz şimdi ne şu kaydettiğimi yapalım, kullanalım. Evet arkadaşlar bunu şöyle yapıyoruz. Böyle de yapabiliriz ama arkadaşlar ben bu fotoğrafı da kullanmak istemiyorum. Arkadaşlar ben medyadan başka şey de yapmıştım. Fotoğraflar da çekmiştim burada. Ha bakın mesela buradakiler gibi. Ya buradakini ya da buradakini kullanacağım. Hangisi de artık uygun olursa. Böyle yapayım. Arkadaşlar kötü durdu. O yüzden bir de bunu denemek istiyorum. İnşallah bu da kötü durmaz. Aslında bu olur. Bu olur arkadaşlar. Bu olur. İşte şimdi arkadaşlar katmandan şu medyaya giriyoruz. Şimdi bu screen recorder'da bizim kendimiz, mesela bu fotoğrafı seçiyorum. Şöyle büyütletebiliyorum. Arkadaşlar nasıl ekrana düşeceğiz diye sorarsanız, şimdi şuradan renk do doygun, doygunluğu anahtarı var. Arkadaşlar burada etkinleştiriyoruz. Evet arkadaşlar buradaki bulutlara geliyorlar. Böyle mi yok böyle. Bu ne? Tövbe. Gövdeleri olmasın Allah aşkına. Ben ne yaptım ya? Tövbe tövbe. Ha, şöyle dursunlar. Bakın şunu buzları şöyle dursunlar. Şimdi arkadaşlar şurada animasyonu da yapıyoruz. Aşağı kaydırda falan yapabiliyoruz. Bırakta böyle oluyor. Ölçeği küçült de böyle oluyor. Yakınsama da böyle oluyor. Sola sil de böyle oluyor. Yukarı doğru süpür diyoruz. Aşağı doğru. Evet bu olsun. Şimdi arkadaşlar ne kadar istiyorsak o kadar yapıyoruz. Ayarlıyoruz daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar buradan katmanlardan bu sefer metine basıyoruz. Evet şurada istediğimizi yazalım. Mesela ne yazalım? Abone ol yazalım. Bu arada arkadaşlar siz de benim kanal, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar çünkü ben bunları çok emek harcıyorum. Görüyorsunuz bir de bunun için yani video için size karakter yaptım. Onun için bile yapıyorum yani sizin için. E, tamam.
Ama şimdi şuradan yazı tipini değiştireceğiz. Mesela şu en üstteki olsun. Ay, çok tatlı oldu. Arkadaşlar şimdi bir de rengini ayarlayalım. Siyah olsun ya. Siyah olsun. Arkadaşlar burada daha da büyütebilirmişiz. Ben niye küçülttüm abicim? Neyse. Arkadaşlar sorgulamayacağım çünkü gaçalı. Ay, sinek gaçalı ya nereden çıktı? Abone ol. İşte böyle işte olabiliyor. Yapabilirsiniz. Katmandan medyayı gene yapıyoruz. Arkadaşlar o zaman ben bunları falan yapayım ve geri geleyim. Arkadaşlar yani sonunda bitirebildim. Bayağı bir uzun sürdü. Parmaklarım koptu ama yine de başardım arkadaşlar. Aslında parmaklarım kopmadı ama yani birazcık uzun sürdü falan filan. Ve bu arada bakın bu şarkının da sesini değiştirdim. Canavar, canavar sesi yaptım bakın. Bir sonuca bakalım. Kaydet olmuyor. Arkadaşlar neyse siz buradaki şu bulutlu olan ekrana bakın. Hadi o zaman başlatıyorum. Arkadaşlar evet böyleydi. Umarım yardım edebilmişimdir arkadaşlar. Çünkü yani bayağı bir uzun sürdü ama yine de yani bakın bir anim animasyon dayı aşağıya doğru süpür yaptım mesela. Bundaki animasyon dayı pop yaptım. Şöyle tabii kullanabilirsiniz. Böyle böyle şeyler kendiniz yaparak. Bunu da aşağıya kaydı yaptım. Burada animasyonda yakınsamayı yaptım. İşte burada pop yapmışım. Gene sağ sili yapmışım burada. Burada bırak yapmışım. Burada kaçuk damga yapmışım. Bunu ben yapmış mıydım? Evet, bunu ben yapmışım. Şöyle bir son olarak fotoğraf ve metindeyse bakın arkadaşlar. Ama aa, ben bunda bir şey yapmamışım. Kaydırarak olsun o zaman. Şöyle bakın, şöyle şuradan bakın. O zaman arkadaşlar bunu da yaptığım gibi kaydırarak kullandım. Bunu da ise bırakıp beni kullandım arkadaşlar. Burada ise I wanna whoop whoop whoop. Ben arkadaşlar şöyle yaptım aslında. Normalde sesli arkadaşlar şöyle. Kaydet arkadaşlar sadece iki şey falan ben kaydettim. Albümler, ses kayıtları. Sadece iki şey kısa bir şeyini yaptım. Ben bu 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 yaptım.
I wanna But I'm broken hearted. But I like to party. But I got nobody here on my own.
Arkadaşlar normalde bakın ben bunu hangi ses yap? Ses değiştireceğim canavar yaptım. Normal.
No more. I wanna, but I'm broken hearted. But I like to party. But I got nobody here on my own.
Arkadaşlar şimdi canavarı gösteriyorum. Ay en baştan. Bu arada arkadaşlar bu karakterleri kullanmayın çünkü benim ekibimde bu karakterler yer alacak ve bunlar tabii ki de benim karakterlerim arkadaşlar. Zaten ben hiç kimseden çalmıyorum arkadaşlar karakterlerimi. Bakın böyle şirin soft karakterler yapmaya çalıştım. Bence gayet de şirin oldular, tatlı oldular. Ben öyle düşünüyorum valla. Bence çok şeker oldular yani. Arkadaşlar o zaman şöyle bir şey diyorum. Umarım, umarım arkadaşlar size bir şey öğretebilmişimdir. Neyse görüşürüz. Bay bay.